15. yüzyılda İber Yarımadası, birkaç Hristiyan krallığı ile şekillenmişti. Bu dönem, Kastilya Krallığı ve Aragon Krallığı'nın Moors'tan geri almak için birleştiği bir zamana tekabül ediyordu. Kraliçe Isabella ve Kral Ferdinand, iç sınırları güvence altına aldıktan sonra denizaşırı ticaret yollarını genişletmeyi hedeflemişlerdi. Bu süreç, İspanya'nın uluslararası ticaretteki gücünü artıran bir dönüm noktasıydı. İspanya'nın deniz yoluyla Asya'ya ulaşma arzusu, Kristof Kolomb'un cesur önerisiyle bir başka boyuta taşındı. Kolomb, batıya doğru yelken açarak yeni keşifler yapmayı amaçlıyordu ve aklında aslında ne büyük bir serüven olduğunu biliyordu. Kolomb'un ilk kapsamlı keşiflerinden sonra İspanya, yeni topraklar üzerinde kalıcı yerleşimler kurma kararı aldı. Bu yerleşimlerin ilki olarak 1496'da Santo Domingo kuruldu. İspanyol İmparatorluğu, bu yeni topraklarla birlikte güçlenmeye başladı ve tarihi bir dönüm noktasına adım attılar. Yıllar geçtikçe İspanyol İmparatorluğu, 1515'te Küba'nın fethiyle çok daha güçlü bir yapı kazanmıştı. Bunun yanı sıra Havana'nın kurulması, bölgede İspanyol etkisini artıran önemli bir gelişme olarak kayda geçti. Bu noktada, İspanyolların Kuzey ve Güney Amerika'da ne denli etkili bir güç haline geldiğini görmek mümkündü. 1513 yılında Vasco Núñez de Balboa, Panama İstmusunu geçerek Pasifik Okyanusu'na ulaşan ilk Avrupalı oldu. Bu keşif, İspanyol araştırmalarının genişlemesine ve haritaların yeniden çizilmesine zemin hazırladı. Her yeni keşif, dünyanın nasıl değiştiğini ve seyrinin nasıl belirlendiğini gözler önüne seriyordu. Ancak bu keşiflerin ardında Montezuma'nın öldürülmesi gibi trajik olaylar yer alıyordu. Bu olay, yerli halkın İspanyol işgaline karşı tutumunu sergiliyordu. İspanyol güçleri ve yerel halk arasındaki ilişkiler, günden güne bozulmakta ve içten bir çatışma ortamı doğmaktaydı. İspanyol İmparatorluğu'na getirilen hastalıklar, yerli nüfus üzerinde yıkıcı bir etki yarattı. Küçük çiçek gibi ölümcül hastalıklar, milyonlarca yerlinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Bu, hem acı bir gerçeklik hem de köleliğin en karanlık dönemlerinden birini başlattı. Pizarro ve Almagro arasındaki iç çatışmalar, İspanyol fetihlerinin karmaşık doğasını yansıtırken, bu savaşlar aynı zamanda İspanyol güçlerinin İnka İmparatorluğu üzerindeki etkisini de zayıflatmıştı. İspanyol İmparatorluğu içinde süregelen bu çatışmalar, denizlerin ötesindeki güç mücadelesinin bir yansımasıydı. Hernando de Soto, Kuzey Amerika'nın büyük bir bölümünü haritalandırarak İspanya'nın bu bölgelerdeki potansiyelini keşfetti. Ancak yapmış olduğu kolonizasyon girişimleri sınırlı kaldı ve bu dönem, keşiflerle dolu bir miras bırakırken birçok belirsizliği de beraberinde getirdi. Daha sonra Juan Díaz de Solís, 1516'da Rio de la Plata'nın ağzını haritalandırarak Güney Amerika'daki ilk İspanyol keşiflerinden birini gerçekleştirdi. Bu bölgedeki keşifler, ileride Buenos Aires'in kurulmasına zemin hazırlayarak İspanyol varlığının genişlemesine katkıda bulundu. Ferdinand Magellan'ın keşifleri ise Filipinlerin İspanyol kontrolüne geçmesini sağladı. Bu gelişme, Asya'da stratejik bir üs oluşturulmasına olanak tanırken, aynı zamanda uluslararası ticarette yeni bir devrin başlangıcını simgeliyordu.
Öte yandan, İspanyol İmparatorluğu'na gelen kölelerin artışı, özellikle Karayipler'deki şeker plantasyonları için gerekli iş gücü ihtiyacı nedeniyle meydana gelmişti. Bu durum, köleliğin nasıl bir ekonomik yapı haline geldiğini ve insanlık tarihindeki izlerini ortaya koyuyordu. 17. yüzyılda İspanyol İmparatorluğu'ndaki duraklama, Fransa, Hollanda ve İngiltere'nin Kuzey Amerika'daki toprakları işgal etmesiyle belirginleşti. İspanyol gücünün erozyona uğraması, yeni ulusların doğuşuna zemin hazırlıyordu ve bu süreç, dünya tarihinin seyrini değiştirecek bir döneme kapı aralıyordu. 18. yüzyıla gelindiğinde, İspanyol sömürge toplumu, farklı sosyal sınıfların ve bölgesel dengesizliklerin ortaya çıkmasıyla olgunlaşmaya başlamıştı. Bu durum, birbirine zıt güçlerin çatışmasını hızlandırarak tarihin akışını etkiliyordu. Simon Bolivar, Venezuela, Kolombiya ve Panama'da başarılı bir devrim gerçekleştirerek 1819'da Büyük Kolombiya'yı kurdu. Bu tarihi başarı, bağımsızlık mücadelesinin önemli bir parçasını oluşturuyordu ve tüm Güney Amerika'da yankı buluyordu. Arjantin, 1816'da İspanya'dan bağımsızlık kazanarak yeni bir başlangıç yapmıştı. Ardından 1818'de Şili'de bağımsızlık ilan etti. Ancak bu ülkelerde savaşlar 1826'ya kadar sürdü ve bağımsızlık mücadelesi zorluklarla dolu bir süreç haline gelerek tüm dünyaya ilham kaynağı oldu. Son olarak Meksika, 1821'de İspanyol İmparatorluğu'ndan ayrılarak kısa süreli bir imparatorluk kurdu. Takip eden yıllarda 1823'te ilk Meksika Cumhuriyeti kuruldu ve böylece tarihsel bir dönüşüm başlar. Bu olaylar sadece bir coğrafyanın değil, aynı zamanda insanların kaderinin de yeniden yazıldığı bir süreci beraberinde getirdi.